Bu açıdan o ölçüde böyle haslaşmayan insanlarla girebilirler bu işin içine. Onun için de böyle bir fırtına esnasında, bir sarsıntı esnasında çok değişik kademedeki irtidad hadiselerinden, değişik irtidad hadiseleriyle karşılaşabilirsiniz. Hizmet mürtetleriyle karşılaşabilirsiniz. Amel mürtetleriyle karşılaşabilirsiniz. Hatta yine de tatmin olmuyorsa şayet hani günümüzde bazılarında görüldüğü gibi akide mürtetleriyle karşılaşabilirsiniz. Yani kötülük yapmak için o kapıyı çalar, yüz bulamazsa başka kapıyı çalar. Orada da yüz bulamazsa başka kapıyı çalar. O televizyona çıkar. O gazeteye gider. Değişik şeyler toplar böyle yalanlar, düzmece şeyler. Kitaplar bastırır internetlere yükler. Hafizan Allah. Bu. Bu da böyle bu hizmetin içinde bulunmakla hakkı temettu arayan menfaatçı, çıkarcı baştan da öyle miydiler bu işin içinde yoksa sonra mı münafık oldular, irtidad ettiler bilemeyelim onları. Yani bu türlü şeylerle karşılaşma günleri de sayılabilir bundan sonraki dönemler.